Selamun aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün geçen demiştik reçel yapmak için gül topluyoruz diye. Bugün sizlerle gül reçeli yapacağız. <laughs> Size tam iyi bir tarif verebilmek için geçtim bilgisayar başına, böyle 10 tane falan gül reçeli yapımı videosu izledim. Böyle şey olmayalım, sizi de mahcup etmeyelim, biz de mahcup olmayalım yanlış bir şeyler söyleyip diye. İşte böyle geçtim kadın <laughs> ev hanımı gibi aldım. <laughs> Not falan tuttum kendimce. Böyle 3 tane falan farklı tarif vardı işte farklı anlatımlarda ama hepsi aynı şeye çıkıyor. Evet arkadaşlar, güllerimizi topladık, görüyorsunuz işte burada biz yıkadık. Suyu aksın diye burada beze serdik. Şu an bir kurusun diye bekletiyoruz. Bu güller biliyorsunuz, şu mis kokulu Osmanlı gülü de denilen, Isparta gülü de deniliyor herhalde. O günlerden böyle rengi böyle bildiğim pembe. Diğer güllerden olmuyor. Olsa da acı oluyormuş, güzel olmuyormuş yani. Bizim bahçemizin köşesinde vardı bu gülden. Bir köşesinde normal böyle şey gül var, kırmızı güller var. Zaten görmüştünüz önceki videomuzda. İşte bir köşesinde de bu reçellik gülden var. Bunun kokusu ama bütün günlerden bence daha güzel. Çünkü bayağı güzel bir kokusu var. Evet arkadaşlar, şimdi iki farklı tarif var diyelim. Birileri mayalayıp yapıyor, birileri gül mayası yapmadan yapıyorlar. Biz geçen sene gül mayası yapılmadan yapılan tarife göre yapmıştık. Yani bence çok da bir fark olmuyor. Sadece biz herhalde biraz o tarifin şekerini fazla görüp kendimiz biraz daha az şeker atmıştık ama biraz cıvık olmuştu sadece bu. Yani tat olarak hiçbir fark yoktu. Koku, tat, renk olarak gayet iyiydi. Evet, mayalamadan yapılan tarifte bazıları altına yorum yapmışlar. Gül mayası hazırlanmadan reçel falan yapılır mı? O gül reçeli olmaz falan demişler ama biz yaptık yani çok da bir farkı yoktu. O yüzden biz de gül mayası hazırlamadan yapacağız. İsterseniz siz önceden 1-2 gün önce gül mayası hazırlayıp yapabilirsiniz. Onu da şöyle yapıyorlar. Bu gülleri toplayıp bir kaba koyuyorlar. Üzerine iki tatlı kaşığı şeker atıyorlar. Bir yarım tatlı kaşığı da limon tuzu atıyorlar. Bunu böyle karıştırıyorlar iyice iyice böyle şey iyice sönene kadar karıştırıyorlar. Onu sonra bir kaba alıp onu buzdolabında bekletiyorlar. Yani siz de böyle yapabilirsiniz. Ama biz öyle yapmayacağız. Bizimki daha kolay, daha çabuk olacak.
Evet arkadaşlar, ben güllerimizi bir kaba aldım. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bu gülleri topladıktan sonra bunların beyaz yerlerini makasla kesiyoruz. Alt tarafındaki tohumları olan beyaz yerleri makasla kesiyoruz. Ben onları gösterecektim. Hatta toplarken de başlayacaktım video. Şuradan gözüküyorsa şu şekilde işte alt tarafındaki beyaz yerler kalmayacak şekilde kesiyoruz. Maalesef benim online sınavım vardı bugün, onu yapıyordum. Yasin'le Betül toplamış. Onlar yapmışlar. Çekemedim orasını. Bu şekilde beyaz yerler olmayacak şekilde kesiyoruz. Böyle tane tane kurutuyoruz. Bunu da söyleyeyim. Gösteremedim maalesef. Şimdi ben bu güllerimizi bir kaba aldım. Bunu tartacağım. Ona göre tarifini vereceğim size. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi hazırladık. Odun ateşinde yapacağız biz reçelimizi. Şimdi size gülü tarttık. 300 gram geldi. Bir tarifte 200 gram güle 3 su bardağı su, 5 su bardağı da şeker diyordu. Bizimki 300 geldi. Biz 1 kilo suya, yani 1 litre, 1 kilo 1 litreden biraz fazla biliyorsunuz, litre ile kilo aynı değil. Yani 1 litre 250 gram falan, 250 mililitre su koyacağız. Bir de 1 kilo şeker koyacağız şimdi. Şimdi güllerimizi koyduk. Üzerine su dökeceğiz. Suyunu dökeceğiz. Bir tarif. Şimdi üç farklı tarif demiştim. Biri mayalı, mayasız. Şimdi iki farklı olan tarif söyleyelim. Birinde bu gülleri suyunu döktükten sonra güller beyazlaşana kadar kaynatıyorlar. Beyazlaştıktan sonra direkt üzerine şekerini döküyorlar. Sonra o ağdası olana kadar tekrar kaynatıyorlar. Ağdası olduktan sonra bir yarım limon sıkıyorlar. Yarım limonu sıktıktan sonra bir taşım daha kaynatıp indiriyorlar. Başka bir tarifte de gülleri böyle koyduktan sonra güllerin rengi suya çıktıktan sonra güller beyazlaştıktan sonra gülleri içinden çıkarıyorlar. Şekerini döküyorlar. Şekeri işte şerbeti koyu ağdası olana kadar kaynatıp geri gülleri içine atıyorlar. Sonra kaynatıyorlar. Biz de ikinci anlattığım gibi yapacağız şimdi. Güllerin rengi suya çıksın. Gülleri içinden alacağız. Gülümüz kaynadı. Beyazlaştı gördüğünüz gibi. Şimdi o beyaz gülleri alacağız. Bakın suyunu verdi. Pes pembeleşti su, görüyorsunuz.
Şekerini de ver. Onu başka bir şey.
Şimdi gülleri çıkartacağız. İçine şeker döküp tekrar şekerle kaynatacağız. Gülleri alma işini bitirdik. İçinde hiç gül kalmadı. Rengi görüyorsunuz.
Güzel ama güzel çıkıyor.
Pes pembe bir rengi oldu. Hatta bura karanlık. Bir güneşe götürüp gösterip geleyim size. Daha belli olur rengi.
Görüyorsunuz pespembe rengi çıktı güllerin. Şimdi bunun içine şekeri dökeceğiz. Evet, şekerini döküyoruz. Bu şimdi şeker kaynayana kadar kaynatacağız. Sonra geri gülleri içine atacağız. Evet arkadaşlar. Şeyimiz kaynadı. Suyumuz. Şimdi içine gülleri atacağız geri. Gülleri biz hepsini atmayacağız. Çünkü çok güllü olmasını istiyorsanız biraz siz de hepsini atmayabilirsiniz. Biz de hepsini atmayacağız. Çok ağzımıza gül yaprağı gelmesin diye.
Şu kadar. Şu kadar bir şey atacağım.
At biraz daha, at az. Böyle hep şerbet mi olsun?
Satılır gibi. Satınlar gibi.
Hayır, at biraz daha.
Biraz daha mı atayım?
Biraz yarısını at işte.
Ya şu yeter.
Tamam, yarısını attık biz. Siz de ister hepsini atarsınız, ister atmazsınız. Şimdi bunu
Böyle kıvamı oluncaya kadar aynen.
aynen kıvamı oluncaya kadar, ağdası oluncaya kadar kaynatacağız. Olunca şey yapacağız.
Ağır olsun biraz gayrı.
İçine limon yok bizde. Biz limon tuzu atacağız işte, yarım tatlı kaşığı limon tuzu atacağız. Bu olsun, kıvamına gelsin. Evet arkadaşlar, kıvamına geldi. Şimdi limon tuzunu ekleyeceğiz. Limon tuzunu ekledikten sonra <clears throat> bir taşım daha kaynatacağız. Sonra işte kıvamı olunca indireceğiz, size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi olup olmadığını kontrol edeceğiz. Bir tane porselen tabağı aldık. Bunu şeyde soğuttuk, buzdolabında. Şimdi bu bunda böyle direkt akmaz.
Sıcak.
Direkt akmazsa, böyle yavaş yavaş akarsa kıvamı olmuş demektir. Şöyle biraz bekletelim. Fazla döktü alam. Görüyorsunuz mu? Böyle. Işık iyi olmadı ya, gölge oldu. Şurada çekeyim.
Isınacak mı?
Evet. Bakın görüyorsunuz mu? Yavaş yavaş akıyor. Çok az daha kaynatınca tamam olacak.
Onu buzluğa koy.
Tamam. Biz biraz daha kaynatalım bence. Biraz hızlı aktı ama tam iyi aslında.
Mustafa.
Böyle test edebilirsiniz. Bunu soğuttuk buzdolabında bir porselen tabağı, ona göre indirebilirsiniz. Bizimki biraz fazla akışkan bence. Biz biraz daha kaynatalım, indireceğiz.
Evet arkadaşlar, reçelimizi bitirdik. Gayet de güzel oldu bence. Kıvamı falan iyi oldu. Bakın. Posasında fazla olmadı, iyi oldu. Rengi de gayet güzel oldu. Bayağı pembe ama telefonumuz iyi olmadığı için şu an biraz koyu gözüküyor olabilir ama çekil. Rengi pembe yani. Bu ışık bayağı güzel olmuştu ama maalesef tam rengi gözükmüyor telefonda.
Böcek var.
Olsun.
Ama sıra geliyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bugünlük bu kadardı. Valla size iyi bir tarif verebilmek için bayağı bir video izledim, yorum falan okudum ve bayağı reçelimiz de gayet güzel oldu bence. Rengi, tadı, kokusu, her şey çok güzel. Koyuluğu da iyi. Bir de bir şey aklıma geldi. Biri de yorumlarda öbür videolarda sormuş ki niye limon tuzu atıyorsunuz falan diye sormuş. Yani o videoları sormuşlar. Ben de belki yine bir merak eden olur diye diyeyim. Limon tuzunu veya limonu kesilmesin, şekerlenmesin diye atıyorlar. Yani sonradan durdukça şekerlenmesin diye onun için atıyorlar. Başka da bir şey yoktu işte. Bizim tarifimizi işte gördünüz. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yani kesinlikle mayalanmasını beklemenize gerek yok. Bence gayet güzel oluyor mayalanmadan da. Tabi isterseniz mayalayıp bekletip sonra da yapabilirsiniz. Ama öyle çok bir şey fark etmiyor yani. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Evet, bay bay devi. Bir bay bay yap. <laughs> Evet, bay bay yap.